Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere B M W F on kasa beş yirmi dizel iki sıfır yüz seksen dört beygirlik aracı tanıtacağım. Ee, araç kilometre olarak iki yüz yirmi dört bin civarında kilometresi. Güncel piyasa fiyatı iki bin yirmi üç bir Ocak tarihi için konuşacak olursam eğer yedi yüz elli binden başlıyor, bir milyona kadar gidiyor temizliğine göre. Aracın, e, sizlere dışarıdan içeriden görüntüsünü gösterip sonra da ufak bir test sürüşü yaparak testi bitireceğim. Aracımız premium paket, şöyle dışarıdan güzel bir görüntüye sahip. Her ne kadar iki bin on iki modelde olsa oldukça iyi bir görüntüye, büyük bir görüntüye sahip. Aracımızda on yedi jant var. iki yüz yirmi beş elli beş on yedi lastik yanak ölçüsüne sahip. B M W'nin belki de en fazla gördüğünüz jant modeli bu. Her ne kadar on yedi jant ufak dursa, aracın tam o görüntüsünü yansıtmasa da konfor olarak gerçekten bu jantlarla birlikte oldukça güzel bir konfora sahip. Tabi on dokuz jant M jantı takabilirsiniz ama o zaman da aracın konforu bozuluyor ne yazık ki. Ön taraftan ledlerimiz var tabii ki, bu araçlarda standart geliyor. Bazı modellerde ben baktığım zaman sunroof'u görmüyorum ama bu modellerin, yani F on kasanın yüzde doksan beşinde sunroof standart olarak geliyor ama olmayanlar da var. Ön taraftan görüntümüz bu şekilde, oldukça iri bir araç. Tabi yılın verdiği yıpranmalar araçta var illaki. Şu sağ sol ön çaprazdan da göstereyim sizlere. Aracın dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Ya araç her ne kadar iki bin on iki on bir yaşına girmiş olsa da gerçekten dışarıdan da içeriden de oldukça etkileyici bir araç. Konforu, yalıtımı, onların hepsinden bahsedeceğim ama arka tarafta ledlerimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Kontağı şu şekilde. Şuradan ledleri yakabiliyoruz. Şu tuş vasıtasıyla kilitlediğiniz zaman şöyle. Bagajı da buradan açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Egzozum sol tarafa konumlandırılmış. Bagajını sizlere göstereyim. Şöyle bir saniye. Bagajımız oldukça geniş. Yükleme alanı bayağı bir arka taraftan başlıyor. Şu mesafede oldukça yüksek. Solda ve sağda cepler var. Ayrıca şurada ufak bir gözünüzde var. Bu araçlarda biliyorsunuz akü hemen arka tarafta yer alıyor. Yani alışkın olmadığın zaman biraz garip geliyor ama akü arkada ne arıyor falan, ne geziyor falan diyorsunuz ama şurada da bir ilk yardım seti var.
Örtünme hissiyatları ve bagajın ağırlığı bayağı iyi. Sağ arka çaprazının da görüntüsü bu şekilde. Bu araçların e, arka tarafının genişliğini ben açıkçası sevmiyorum arkadaşlar. Çok geniş durmuyor. Yani dışarıdan her ne kadar aşırı büyük dursa da araç, arka tarafın diz mesafesi çok da iyi değil. Bunlar da şunlar kronik arkadaşlar. Soyuluyor, e, böyle eriyor yani, çok garip bir malzemeden yapılmış. Buralarda da bu sıkıntı var. Ha, hepsinde var. Kronik yani, öyle söyleyeyim. Olmayanı ben çok nadir. Bu değişti. Burada yok mesela. Şöyle kapı içi de oldukça elit duruyor. Şunların şurada olmasını ben sevmiyorum arkadaşlar. Çok dandik duruyor bence. Olmaması gerekiyor. Bu tarafta koltuğumuz gayet güzel kondisyona sahip. Diğer tarafta biraz yıpranma var. Onu da göstereceğim. Bu araçta vakum bu model yılında yok gibi bir şey. Yani neredeyse ben e, iki bin on ikiden hiçbirinde görmedim vakum. Benim boyum bir seksen üç arkadaşlar. Şöyle arka tarafın genişliğini göstermek istiyorum. Kendim biraz geride kullanıyorum ama diz mesafesi bu şekilde. Baş mesafesi mükemmel ama diz mesafesi biraz e, az ne yazık ki. Kapı hissiyatları da on numara olduğunu söyleyebilirim. Burada da mesela bir yıpranma falan yok arkadaşlar. Kondisyon olarak yani sonuçta on bir yaşında bir araç ve iki yüz yirmi dört bin kilometre. Ona rağmen burada bir yıpranma yok yani. Şöyle. Koltuğumuzda sadece şurası var. Burası gayet sağlam. Bunlar da kronik. Ben yani iki yüz bin kilometrenin üstünde hangi B M W'ye baktıysam burada bir çatlama oluyor ne yazık ki. Ama koltuğun derisi falan, oturma alanı falan sıfır gibi, hiçbir sıkıntı yok. Aracın içine, aracın şöyle iç kısmına geçtiğimizde ise kapımızı kapatacağım arkadaşlar. Camımızı da kapatalım. Sunroof'u da kapatayım, ses gelmesin. Şöyle aracın iç kısmına geçtik. Aracı şu kontağımı açayım. Bir saniye, şu an açtım. Bu araçta standart olarak elektrikli direksiyon geliyor arkadaşlar. Şöyle. Sadece direksiyonun şu kısmında bir yıpranma görebiliyorsunuz. Onun dışında direksiyonun şu kısımları falan herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece parlıyor bunlar. Şurada otomatik farlarımız falan var. Bu araçta standart F onlarda olmayan, ben çoğunda görmedim. Yarı hayalet ekran var. Komple şuralar falan da renkli. Yani şöylece geliyor. Normal F onlarda ben iki bin on birlerde falan görmedim. Çünkü iki bin on bir vardı bende daha önce. Onlarda yok ne yazık ki. Güzel bir göstergeye sahip bu arada. Geniş açıya tekrardan geçeyim. Onun dışında şuralarımız falan gayet güzel kullanışlı. Şu kısımlar kullanışlı. Şu siz de görüyorsunuz. Şurada spor, eco mod, spor, e, comfort kaç tane vardı? Bir saniye. Vardı bayağı bir mod.
Şöyle size göstereyim. Sport Plus var. dört tane modumuz var arkadaşlar. Şöyle size görün. Ya modlar arasında falan bayağı bir fark var ama hani sadece mod değil yani. Onu da söyleyeyim. Onun dışında iki tarafa da e, ayrı ayrı hava hızını, hava kalitesini ayarlayabildiğiniz bir bölüm var şuradan. Üfleme hızını falan. Şuradan ve şuradan. Koltuk ısıtma var bu araçta. Olması gerekiyor zaten. Start stopumuz var. Ekranımız standart. Onun dışında bahsedebileceğim bir şey yok herhalde ya. Şimdi biraz bir test sürüşüne çıkalım. Biraz sizlerle turlayalım. Sonra da videoyu bitiririz. Şu aracı çalıştırayım. Gayet sarsıntısız bir şekilde çalışıyor. Joystick'in kullanımı da tek sefer çektiğiniz zaman şuna basmanız gerekiyor. Şu şekilde. Tek atlıyor ama direkt ittirdiğiniz zaman bir anda geçiyor. Şu şekilde mesela D'ye geçiyor. İttiğiniz zaman komple tek seferde ama şu şekilde hafiften çekerseniz tek tek gidiyor. Geriye gelelim. Aracın kullanımı e, boyutun büyük olmasına rağmen kolay bir kullanımı var. Hani böyle hiç olduğu gibi hissettirmiyor. Olduğundan daha küçük hissettiriyor. Küçük hissettiriyor derken hani rahat anlamında, yoksa aracın aş- içi aşırı büyük. Ön konsolun genişliği falan yani yedi kasa gibi, öyle söyleyeyim. Şuradan bir çıkalım. Şanzıman mükemmel. Yani şanzımanın kalkış tepkisi falan harika. Şu güneşimizi kapatalım. Üst sunroof'un perdesini kapattım. Aracın yakıt tüketiminden sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, bu araçta iki sıfır bir motor olmasına rağmen yakıt tüketimi gerçekten başarılı. Şöyle söyleyeyim, ben Ankara trafiğinde kullanıyorum genelde bu aracı. Ankara'yı bilenler bilir. Trafik İstanbul'dan sonra iki numara Ankara'dır. Sıkışık trafikte çok gazlamazsanız eğer, yani böyle hafif orta derece sert kullanımda sekiz litrenin üstünü görmüyor. sekiz litre maksimum değeriniz. Ee, sakin kullandığınız zamansa gerçekten az yakıyor. altı buçuk litre, yedi litre o civarlarda dolaşıyor genelde.
Trim sesi bu araçta geliyor arkadaşlar. Gelmiyor desem yalan olur. Trim sesi konusunda biraz e, yani geliyor yani öyle söyleyeyim. Hani gelmiyor desem yalan olur. Şu an dinleyin mesela. E, tam yol kötü ama trim sesi var arkadaşlar. Camı açtım. Ya aracın sürüş keyfi çok iyi. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Sürüş keyfi anlamında ya o baba hissiyat gerçekten güzel. Onu yaşamanız lazım gerçekten. Ya bu aracın iki bin on iki model olduğunu gerçekten hissetmiyorsunuz. O da bir gerçek. Hani bazı araçlar kilometreyi belli eder falan ama bu araç hiç belli etmiyor. Yani onu rahat bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Burası da Haymana'nın Polatlı'ya giden bir yolu. Alt taraftan dolanıyorsunuz. Şurada ufak bir test sürüşü sizlere yapmak istedim. Hızlanma videosu falan çekemeyeceğim. Sonra çekmeye çalışırım ama şu an yollar bu şekilde. Aracı sizlere dinletmek amaçlı bir video çekiyorum. Araçta konfor olarak şöyle. Bu aracın üzerinde normalde runflat lastikler geliyor. Runflat lastikler ile kullandığınız zaman aracın sert olduğunu hissediyorsunuz. Yani öyle yumuşak bir araç değil. Bir E kasaya göre, Mercedes'e göre sert bir araç tabii ki. Ama konfor olarak da kötü bir araç değil. Yani konfor olarak başarılı bir araç, onu söyleyebilirim. Sadece ne beklediğinize bağlı. Yumuşak bir sürüş bekliyorsanız çok böyle yumuşak bir araç değil. Onu baştan kabul etmeniz gerekir. Ama tabii paldır küldür de bir araç değil, sert değil. B M W'nin klasiğidir arkadaşlar. Sert olur genelde. Bu araçta da o sertlikten biraz var. Ama tok bir sertlik olduğu için çok böyle sizi yormuyor. Onu da baştan söyleyeyim. Şuradan döneceğiz. Şanzımanın kalkış tepkileri çok iyi. Yani bir yere falan yanaşırken falan araç çok böyle pratik oluyor. E zaten joystick'i B M W'nin anlatmaya gerek yok. O yıllarda da şu, yani iki bin yirmi üçte bile hala yani baya baya iyi yani. Şu an en yeni kasada geç kalktı ama joystick bir başka.
Yol sesi anlamında güzel bir araç. Yılına göre. Ya bu aracı sevmediğim yanı nedir? Biraz fazla yatıyor virajlarda falan. İşte o da segmentinin getirdiği bir şey. Aslında sert bir araç ama yanal yatma biraz fazla oluyor ne yazık ki. Direksiyon hissiyatı mükemmel. Yani direksiyonun verdiği güven, sertlik hissiyatı falan çok iyi. Yani çok rahat kontrol ediyorsunuz aracı. Araç ile aralara girip çıkabiliyorsunuz rahat bir şekilde. O konularda tamamen B M W ben buradayım diyor yani. F on kasa da olsa, büyük bir araç da olsa o sportif sürüş var yani. Onu da söylemek gerekiyor. Bu aracın bakım maliyetlerine gelmek istiyorum. Ee, yağ bakımı yaklaşık altı litre yağ alıyor. Şu an yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değilsin iki bin liraya falan çıkıyor. Hatta iki bine de çıkmaz gerçi. iki bin üç yüz falan da tutar. Çünkü ben bu aracın işçiliğini sormuştum. Yağ değişimi için sadece işçilik sordum. beş yüzde işçilik yazdılar. Hani araç B M W olduğu zaman gittiğiniz servis falan biraz geçirme moduna giriyor. Genelde yüksek parça değişim maliyetleri var. Parça ucuz bile olsa parçayı değiştirirken ekstradan diğer araçlara göre fazla fiyat çekiyorlar genelde. Koltuk ısıtması çok iyi. Yani koltuklarının rahatlığı mükemmel. Yumuşak bir koltuğa sahip. Yanal destekleri çok iyi değil ama yani spor bir koltuk değil sonuçta. Ama uzun yolda falan bayağı rahat bir koltuğa sahip. Bir de aracın içine de gömülüyorsunuz tamamen. Onun hazzı falan mükemmel. Ya B M W arkadaşlar yapıyor. E tabi yılın getirdiği bazı eksiler var ama şu an güncel araçlara göre. İşte onlar nedir? Ses sistemi çok kötü mesela. Ses sistemi, gerçi yeni B M W'lerde de ses sistemi ben gene beğenmedim. Ses sistemi konusunda Mercedes çok iyi. Audi çok iyi. B M W ses sistemine standart aldığınız zaman pek önem göstermiyor. Tanıtım bu şekilde arkadaşlar. Sizlere Ankara'nın içinde de video çekerim ama şu an ilçedeyiz. Haymana pek öyle yol falan düzgün yok açıkçası. Ondan kaynaklı istediğim videoyu çekemiyorum. Başka videolarda çekmek isterim. Şimdilik böyle. Görüşmek üzere.